Oğlum, oğlum nerede? Ha?
Buyurun Bay Bundela. Buyurun oturun lütfen.
Hey oğlum.
Babaanne,
Merhaba oğlum. Umarım sağlığın yerindedir. İyisin değil mi?
beni dışarı çıkarmaya geldiniz değil mi?
Biz hepimiz seni dışarı çıkartmaya geldik oğlum. Sen bekle. Birazdan seni çıkaracağız ve buradan gideceğiz.
Komiser Bey, biz buraya sizden oğlumu serbest bırakmanızı rica etmeye geldik efendim.
Bay Bundela, şu an kefalet sadece mahkemeden alınabilir. Eğer çıkmasını istiyorsanız o zaman Aman'ın şikayeti geri çekmesi lazım ki ancak o zaman anlaşma sağlanabilir.
Komiser bey, ben onu denedim. Ama o çocuk anlaşmaya yanaşmıyor.
Komiser Bey, biz yanlış bir iş yapmak istemiyoruz. Oğlumuzun yasa dışı yollarla da serbest kalmasını istemiyoruz efendim.
Komiser Bey, Aman'la siz konuşun.
Bakın ama sizin yapamadığınız şeyi benim yapmamı istiyorsunuz.
Babaanne, babaanne lütfen beni buradan dışarı çıkar. Babaanne lütfen.
Bay Bundela, şu an bizim yapabileceğimiz bir şey yok. Şu an tek çareniz mahkemede kefaleti alabilmek. Ben bir şey yapamam. Maalesef yapamam.
Babaanne lütfen beni buradan çıkar. Lütfen ben burada dayanamam babaanne. Babaanne sana söz veriyorum. Buradan çıkınca hiçbir hata yapmayacağım. Hatta o Aman'dan da özür dileyeceğim. Lütfen beni yeter ki beni buradan çıkarın. Babaanne bunu sadece sen halledebilirsin. Ben burada ne yaparım? Ben burada yaşayamam babaanne.
Bakın, Aman sizin sözünüzü dinlememiş. Başka ne yapılabilir ki?
Ben şikayetimi geri çekiyorum.
Aman?
Ben şikayetimi geri çekiyorum.
Aman evladım. Umarım sen bu dünyanın en mutlu insanı olursun.
Merhaba.
Bu kağıtları imzana at.
Bir dakika Aman. Umarım bu yaptığın şeyi kimsenin baskısı altında yapmıyorsundur.
Efendim, ailenizden biri bugün benim yanıma geldi. Yaşlı biri. Kendisi bana yüklü bir miktarda para teklif etti. Ama ben ona karşı eğilmedim. Beni ikna eden şey bir anne şefkati oldu. Biri geldi ve benim kalbime dokunan konuşmalar yaptı. Bugün o kadının bana söyledikleri sayesinde buraya geldim efendim.
Kadın mı? Hangi kadın?
Yuvi'nin annesi.
Annem mi?
Aman Tanrım. Umarım Veer asla benim Aman'ın yanına gittiğimi öğrenmez.
Sen Aman'la konuşmaya mı gittin?
Bu kağıtları imzana at.
Gelinim, çok güzel bir şey yapmışsın.
Ben Yuvraj Singh Bundela'nın annesiyim. Ichcha Veer Singh Bundela'yım. Bir gün aniden o yalanını ortaya çıkarabilirim, haberin olsun.
Amala gerçekten hiç beklemiyordum. Bu kadar büyük bir şey yapacağını hiç beklemiyordum.
Evet gelinim. Bugün çok büyük bir şey yaptın. Buna rağmen reddediyorsun. Aman'ın yanına gittiğin halde.
Teşekkür ederim.
Evet.
Veer'in hiçbir şeyi öğrenmemesi iyi oldu. Aman'a gitmemin nedeni Yuvi'nin kendini düzeltmesi için bir şansa daha sahip olmasını istemem. Bundan başka ne isteyebilirim?
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।